Girişini yap.
Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün yaşadığımız bir olay var. Ondan biraz bahsedeceğim size. Ee, kolonya almaya indik biraz önce. Markete, iş yerinde işte e, bir yani şey olsun, dezenfektan olsun diye. Deniz abla gerisini sen anlat. Ee, kolonya almaya indin ve üç dört tane markete baktın, kolonya kalmamıştı herhalde.
Evet. Evet. Ne anlatayım.
Bir anlat meseleyi.
Ee, markete indim kolonya alalım diye. Mopaş'ta hiçbir şey kalmamış. Ee, öbür marketlere gittim, kolonya da yok. Kolonyamız yok.
Migros'ta yok, BİM'de yok.
Migros'ta yok, BİM'de yok. Ee, sordum ne oldu bu kolonyalar dedim. dört beş tane ambulans durup hepsini toplamış.
Ee, sabah sen gördün dedin değil mi ambulansları?
Gördüm, ambulanslar geldi, hepsi durdu, indi aldı.
Ha.
Ondan sonra ıslak mendil yok. Kolonya yok. Sorduğun zaman direkt zaten sana kolonya mı lazım diyorlar. Kolonya kalmadı diyorlar direkt kapıdan.
Ya marketten girerken kolonya mı lazım diyorlar direkt.
Evet, kolonya için mi geldin diyorlar. Evet dedim mi yok kalmadı diyorlar.
Yok, kalmadı diyorlar.
Ambulanslar topladı onu diyor.
Vay be.
Ee, bayanlar işte şey ıslak mendilleri toplamış. Kokulu bile olanları almışlar kolonyaları.
Islak mendil ve kolonya şu an biz bu bulunduğumuz yerdeki Libadiye Caddesi'ndeki marketlerde bulamadık. Yani üç dört tane markete baktık ve bulamadık.
Evet, evet. Bugün şimdi bizim evin orada bakacağım. Orada da herhalde yoktur diye düşünüyorum.
Oradan bulmaya çalışacağız.
Arayıp bulacağız İnşallah.
Yani bu kadar aslında telaşeye vermeye de gerek yok ortalığı. Çünkü e, Türkiye bununla ilgili tedbirleri açıklıyor.
Bence de.
Bakanlık açıklıyor.
Bence de.
Diyor ki ellerinizi güzelce yıkayın, dezenfekte edin, e, kargaşaya mahal vermeyin, temizliğe dikkat edin.
Evet. Evet.
E, bakanlığın, Sağlık Bakanlığı'nın söylediği ve bu doktorların söyledikleri şeylere dikkat etmek lazım.
Ama male evet.
E, önlemlere dikkat etmek lazım.
Ama ama işte kadın milleti hücum ediyor, savaş varmış gibi. <laughs> Bütün kolonyaları, mendilleri toplamış.
Yani Sağlık Bakanı'nın falan kadınlara sözü geçmez diyorsun.
Hiç geçmiyor. Aynen öyle. <laughs> Kadın için hijyen. <laughs> Yani seni beni düşünmüyor. Hepsini alıp gidiyor.
Düşünmüyorlar. Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Yani o yüzden kadın milleti.
Bakalım ama inşallah Türkiye bu süreci en iyi şekilde atlatır.
İnşallah Hüseyin.
Ee, en az zararla atlatır inşallah.
İnşallah Allah korusun ümmeti Muhammed'i de bizi de.
Doğru söylüyorsun.
Bu işlerden, bu hastalıklardan, kötü şeylerden korusun Rabbim.
Doğru söylüyorsun. Hadi hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Çoluk çocuğumuzu. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Bu arada bir korona selamı çıktı bugün. Nasıl biliyor musun? Sen ver buradan bir.
Yok.
Biraz önce Profesör Ahmet Rasim Küçükusta dedi ki böyle elinizi dedi kalbinize götüreceksiniz.
Böyle mi?
Sevgilerinizi üf diyeceksiniz dedi.
Böyle yapıp yapacağız yani.
Evet. Bu korona selamı oldu.
Tamam, hadi bakalım. <laughs>
<laughs> İyi akşamlar hepinize.
İyi akşamlar.